İçin Bahçeşehir Koleji'nde
İskenderun'da eğitimcilerden şiir dinletisi.
Gök gözlerinden önce dağlar, sonra yapraklar öpsün.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı okul müdürü ve öğretmenlerinin Daraba Kültür Dergisi'nin de katkılarıyla düzenlediği şiir dinletisi ilgi gördü. Yunus Emre Ortaokulu Müdürü Cihangir Kaya etkileyici sesiyle okuduğu şiirle katılımcıları selamladı.
Sonsuz hale, hazdan dudakların olsun bir lale, güller, karanfiller, zambaklar öpsün.
İskenderun Belediye Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen şiir dinletisine Belediye Başkanı Yardımcısı Ahmet Keskin, okul müdürleri, öğretmenler ve vatandaşlar katılım gösterdi.
Konuşmakla geçmiyor, konuşmamız lazım.
İskenderun'da eğitim gönüllüleri düzenlenen şiir dinletisinde katılımcılara duygu yüklü, unutulmaz bir akşam yaşattı.
Aliya İzzetbegoviç'in hayatın anlamını kaybetmişsem ölmeliyim sözüdür bu.
Daraba Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Faruk Cevher Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Yunus Emre'nin şiirlerinden, günümüz şairlerine geniş bir yelpazede şiirin toplumdaki gücüne işaret etti, aynı zamanda Daraba Dergisi'nin içeriğiyle ilgili bilgileri aktardı.
Bu yüzden, tam da bu yüzden biz milli eğitimde çalışan öğretmenler olarak bir yola revan olduk. İstedik ki bu şehrin bir şiir dükkanı olsun. Darabalar açılsın, inci mercanlar saçılsın. Her mevsim açmaya çalışıyoruz darabamızı.
Düzenlenen şiir dinletisi organizasyonunda müdür ve öğretmenler okudukları şiirlerle konukları adeta ayrı bir dünyaya götürdü, unutulmaz bir kültür gecesi yaşattılar.
Taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgili.
Büyüdüm bebeğim, büyüdüm. Büyüdüm de gördüm.
Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Utanırım, utanırım fukaralıktan. Eli güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı, şairlerin ve bilginlerin dünyalarında kalmışım bir başıma.
En sevdiği hatıraları bile. Bari sen her gece yorgun sesiyle saat on ikiyi vurduğu zaman beni unutma. Çünkü ben her gece o saatlerde seni yaşar ve seni düşünürüm. Hayal içinde perişan yürürüm. Sen de karanlığın sustuğu yerde beni unutma.